Şimdi haberleri izlerken TÜVTÜRK'te bir polisin öldürülme haberlerini izledim. Ülkede ne oluyor? Ülkede insanlar cinnet mi geçiriyor? Yoksa artık insanlar aklını mı yitirdi? Düşünme ve muhakeme etme yeteneğini mi yitirdi? Ya insanlar kavga eder ama bir amacı olur, bir gayesi olur, bir nedeni olur. Ya burada fındık kabuğunu doldurmayacak mevzulardan ötürü insanlar birbirlerini öldürüyorlar. Trafikte bakıyorsun, daha önce birbirlerini hiç görmemiş, hiç tanımıyor. Üç dakika sonra belki bir daha hiç karşılaşmayacaklar. Ama bu insanlar bir anda sen bana yan baktın, sen bana şunu söyledin, sen bana bunu söyledin gerekçesiyle birbirlerini öldürüyorlar. Komşular, komşu komşunun külüne muhtaç diyorduk. Komşular bir araba parkı yüzünden birbirlerini öldürüyorlar. Bu nasıl iş ya? Ondan sonra da bir ömür boyu vicdan azabı, pişmanlık, perişanlık. Ya herkesin aynaya bakması gerekiyor ya. Ben insanım ya. Benim aklım var, benim mantığım var, benim düşünme ve muhakeme etme yeteneğim var, benim vicdanım var, benim sorumluluklarım var demesi gerekmez mi ya? Ya hayvanlar bile birbirleriyle savaşırken kendilerince bir gerekçeleri var. Mantıklı gerekçeleri var. Ama insanların kavgasında mantıklı hiçbir gerekçe yok. Ama biz ülke olarak bunların üzerinde seferber olmamız, tüm bilim adamları, tüm aydınlar, tüm doçentler, tüm psikologlar, tüm psikiyatristler, tüm sosyologlar bu konu üzerine <clears throat> seferber olması gerekiyorken biz hala farklı farklı gündemlerle Olayları geçiştiriyoruz. Halbuki bu durmadan artıyor. Yani şu anda polisin ailesi perişan oldu. Çocukları yetim kaldı. Ey öldürenler rahat mı? Hayır. Onlar da perişan. Yani hiç ceza evine girmeseler bile vicdan azabına düçar olacaklar. İlahi adalet mutlaka yakalarına yapışacak. Ya üç dakika, üç dakika. <clears throat> İnsanlar üç dakika, ya bir dakika. Burada ne yapmam gerekiyor? Bu süreci nasıl yönetmem gerekiyor diye kendi kendisine sorsa hiçbir şey olmayacak. Bilmiyorum. Yani ülkeyi yönetenler, ülkede sorumluluk makamında olanlar bu konuları çok ciddiye alması gerektiğini düşünüyorum.